Mehmet Ali Erbil ile Nergis Kumbasar'ın 1989 ila 1996 yılları arasında süren evliliğinden dünyaya gelen 26 yaşındaki Yasmin Erbil, geçtiğimiz aylarda yasak aşk iddiasıyla gündeme gelmişti. Eski manken Cansu Nur Çufalı, sosyal medya hesabından eşi Yusuf Yosi Özlevi'nin kendisini 3 kadınla aldattığını öne sürmüştü. Çufalı, eşinin kendisini aldattığı kadınlardan birinin de Mehmet Ali Erbil'in kızı Yasmin Erbil olduğunu iddia etmişti. "Şaka mısınız siz?" tepkisini sosyal medyada dile getiren Erbil, "İnsanları yapmadığı şeylerle böyle suçlayamazsınız. Adımı da lekelemeye çalışamazsınız. Şaka mısınız siz? Ünlü olmak için insanlara iftira atmak 90'larda kalmadı mı? Reyting için yapmadığı yok zaten milletin," ifadelerini kullanmıştı. Hem Çufalı'ya hem Arto'ya dava. Erbil, bu olayın üzerine geçtiğimiz günlerde Cansu Nur Çufalı'yı mahkemeye vermişti. Çufalı hakkında bir ay uzaklaştırma kararı aldıran Erbil, onunla birlikte katıldığı programın sunucusu Arto'ya da 200 bin liralık manevi tazminat davası açmıştı. Yasmin Erbil dilekçesinde onurunun ayaklar altına alındığını iddia etmiş. Avukatı Şeyda Yıldırım da, oyunculuğa yeni başlamış olan müvekkilin adının bu şekilde iftiralarla anılması, geleceği için vahim sonuçlar yaratabilmektedir. Psikolojisi bozulmakta, kişilik hakları zedelenmekte, onuru ve namusu lekelenmeye çalışılmaktadır, demişti. Mehmet Ali Erbil ve Nergis Kumbasar kızlarını savundu. Kendimi KENDALLSANMIŞIM, olayla ilgili sessizliğini koruyan ve sosyal medya paylaşımlarıyla gündemden düşmeyen Yasmin Erbil, deniz, kum ve güneşin tadını çıkarmak için soluğu Bodrum'da aldı. Instagram'da 316 bin takipçisi bulunan Erbil, tatil paylaşımlarını takipçilerinin beğenisine sundu. Ayna karşısında bikinili poz veren Erbil, iddialı paylaşımına, dünyaca ünlü model Kendall Jenner'ın iddialı pozlarını kastederek, "Kendimi Kendall sanmışım," notunu düşmüştü. Yasmin Erbil'in yasak aşk sessizliği, dalgın Yasmin, şimdilerde yazın tadını çıkaran Yasmin Erbil, geçtiğimiz gün Bodrum Cennet Koyu'nda yanında erkek arkadaşıyla lüks botta objektiflere yansıdı. Arkadaşını bir mekana bıraktıktan sonra yoluna devam eden 26 yaşındaki Yasmin Erbil'in dalgın ve moralsiz hali dikkat çekti. Çeşme'de görüntülendi. Erbil, son olarak önceki gün The Beach of Momo'da görüntülendi.
Bodrum sonrası arkadaşları ile birlikte Çeşme'ye gelen Erbil, fit vücudu ile dikkat çekti. Bol bol kendini çekti. Beach'te deniz kenarındaki boy aynasından kendine bakan Erbil, kendisini inceledikten sonra denize girdi. Erbil, deniz sonrası havlu ile kurulandıktan sonra tekrar aynanın karşısına geçerek, bol bol kendi fotoğraflarını çekerek arkadaşları ile eğlendi.